Bu video gerçekten küreyi mahvetmiş olabilir. Açısal boyut küçültme hesabı nasıl yapılır? İşte ilgili videodan 1 dakika 40 saniyelik bir bölüm. Çıkıntı yüksekliği doğru, ancak mesafe nedeniyle boyut olarak azalan nesnenin yüksekliği perspektif yasasına göre tamamen göz ardı edilir. Örneğin yakındaki adamın görünüşte uzaktaki duvardan daha uzun göründüğüne dikkat edin. Burada herhangi bir eğrilik söz konusu değildir. Standart bir eğrilik hesaplayıcısı, örneğin dağ ile gözlemci arasındaki mesafe artsa bile dağ boyutunun sabit kaldığını varsayar. Bu imkansızdır. Dağın görünen boyutu gözlemcinin bakış açısından sabit kalamaz. Buna karşılık gözlemcinin bakış açısından bir küre üzerinde gerçekte olan şey budur. Gözlemci ile dağ arasındaki mesafe arttıkça dağın görünen boyutu azalacaktır. Bu, perspektif yasaları nedeniyle bir dağın açısal boyutunun nasıl küçüldüğünün bir örneğidir.
Metabank gibi eğrilik hesaplayıcıları dağın sabit görünür boyutta kaldığını varsayarak hesaplama yapar. Bunun yerine ufuk noktasının ötesinde dağa olan mesafe arttıkça doğru bir eğrilik hesaplayıcısı şunları içermelidir. 1. Şişkinlik artışı. 2. Açısal boyut küçültme. Çift etki. Eğrilik düşüşü ve açısal boyut azaltma. Başka bir deyişle yakınlarda kocaman bir dağ, açıklanması gereken çok daha küçük bir görünür boyuta sahip olmalıdır. Bir web sitesinden Denali'nin 135 millik bir fotoğrafını analiz edeceğiz. Uzun mesafe fotoğrafları düz dünyayı kanıtlıyor adlı videomda tartıştığım gibi Beyond Horizons web sitesinde dünya çapında çok daha iyi fotoğraflar var. Şu an gördüğünüz bu 273 millik Bar des Écrins fotoğrafı gibi. Ama ben Denali'nin aşağıdaki 135 millik fotoğrafını seçtim. Çünkü o kadar etkileyici değildi ama açısal boyutun küçültülmesinin önemini gösteriyordu. Denali 135 mil, rakım 20.310 fit, gözlem yüksekliği 6 fit. Açısal boyut ayarı nasıl yapılır ve dünyanın sözde eğriliğinin arkasında gerçekte neyin gizleneceği nasıl belirlenir? Birinci adım, ufka olan mesafeyi hesaplayın. 6 fit gözlem yüksekliğinden ufka uzaklık 3 mil. İkinci adım, uzaktaki cismin açısal boyutunu ufukta bulunuyormuş gibi hesaplayın. Birinci adımdaki hesaplamaya göre ufuk 3 mil. 3 mil 15.840 fit. Denali'nin rakımı 20.310 fit. Açısal boyut 65.3 derece. Üçüncü adım. Uzaktaki nesnenin açısal boyutunu gözlemciden gerçek mesafesinde hesaplayın. Aslında bu fotoğrafta Denali 135 mil uzaktaydı. Ama bunun yerine açısal boyut ayarının lanetli etkisini göstermek için Denali'nin sadece 50 mil uzakta olduğunu varsayalım. 50 mil 264 bin fit. Denali'nin yüksekliği 20.310 fit. Açısal boyut 4.4 derece. Dördüncü adım. Üçüncü adımdaki sonucu ikinci adımdaki ufuk sonucuna bölerek uzaktaki nesnenin görünen boyutunu fit olarak hesaplayın. Cevabı uzaktaki nesnenin gerçek yüksekliği ile fit cinsinden çarpın. 4.4 derece bölü 65.3 derece çarpı 20.310 fit eşittir 1369 fit.
Başka bir deyişle eğer Denali görünür olsaydı 50 mil uzaklıkta 20.310 fit değil sadece 1369 fit görünür bir yüksekliğe sahip olurdu. Adım 5. Abartılı gizli miktarı hesaplamak için Netabank gibi bir eğrilik hesaplayıcı kullanın. Mesafe 50 mil. İzleyici yüksekliği 6 fit. Gizli 1473 fit. 6. adım. 4. adımdaki sonuçtan 5. adımdaki sonucu çıkartacağız. Eğer 5. adım 4. adımdan büyükse uzaktaki nesnenin tamamı sözde eğimin arkasına gizlenmelidir. 1369 fit eksi 1473 fit eşittir 104 fit. Bu durumda 5. adım daha büyük olduğundan tüm nesne eğimin arkasına gizlenmelidir. Bu fotoğrafın 135 milden çekildiğini unutmayın. Ancak gerekli açısal boyut ayarını yaptığınızda sadece 50 mildeki Denali, dünyanın iddia edilen eğriliğinin tamamen arkasına gizlenecektir. Peki 50 mil yerine 135 mil olan gerçek mesafeyi hesaplasaydık ne olurdu? 135 milde Denali'nin açısal boyutu 1.6 derece 65.3'e bölünmüş ve 20.310 fitle çarpılmış olurdu ve Denali'ye sadece 497 fitlik görünen boyutundan çok daha imkansız sonuçlar verirdi. Bu videoya ek olarak küre dünya eğriliği hesaplayıcılarının neden tamamen yanlış olduğunu göstermek için iki parça video kanıtı sunacağım. Birinci örnek. Bir kamera suyun 2.25 fit üzerine yerleştirilmişse ve yaklaşık 6 ila 7 mil uzaktaki bir tekneyi çekiyorsa, suyun yaklaşık 1.25 fit yukarısındaki bir kuş ve kaya bu şemada gösterildiği gibi uzaktaki bir tekneden hiç daha uzun olur mu? Bu ortografik görünüm genellikle gerçekliği temsil ediyor mu? İşte gerçek çekim anı. Büyük bir kayanın üzerindeki dev bir kuş mu? Yoksa bu sadece teknenin küçük bir kuştan bile daha küçük görünmesine neden olan bir perspektif sorunu mu? İkinci örnek. Bir kamerayı düz bir yüzeyin yalnızca 1.25 inç üzerine yerleştirelim ve 25 fit uzağına yalnızca 0.5 inç yüksekliğinde bir nesne koyalım. Sizce 0.1 inçlik bir uğur böceği 0.5 inç yüksekliğinde bir nesnenin yüksekliğini aşabilir mi? Gerçek kayıt anına gidelim. Gördüğünüz dev bir uğur böceği mi yoksa perspektif küçülmesi mi? Her iki örnekte de görebileceğiniz gibi ortografik görünüme göre açı sorunu yok. Su götürmez bir gerçek. Ne olursa olsun sadece bir perspektif sorunumuz var ve bunun onlarca örneği var. Daha yakında ve daha küçük nesneler olmalarına rağmen perspektif ve açısal boyuta dayalı olarak daha uzaktakileri engelliyor.
Ama bir kuş, kaya ya da uğur böceği yerine sadece perspektifi yani bakış açısını göz önünde bulundurarak büyük bir dünya şişkinliği olsaydı ne olacağını düşünün. Bu şişkinlikten doğan çıkıntı, görüş açısından bağımsız olarak yalnızca perspektife dayalı olarak uzaktaki nesneleri hala engeller miydi? Tabii ki dünya şişkinliği de gerçek olsaydı aynı etkiye sahip olacaktı. Perspektif, kaydedilen görüntü kanıtlarına dayanan bağımsız bir konudur. Sonrasında ise bir eğim hesaplayıcısı tarafından dikkate alınması gereken sadece açı ve eğrilik düşüşü gelir. Nathan Oakley'in söylediği gibi, eğrilik hesaplayıcılar perspektifi kaçırıyor ve küre adına hiçbir şey kanıtlanmıyor.